Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Eskişehir Tepebaşı'ndan. Tepebaşı Hacı Ali Bey Mahallesi Sakarya 1. Cadde No 66 Taksim B ve yine 2. şubesi Sütlüce Mahallesi Eğitimciler Caddesi No 73 Taksim A olmak üzere 2019'dan günümüze yaptığı başarılı çalışmalarıyla ciddi anlamda gerek Eskişehir'de gerekse sektörde herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği en güvenilir işletmelerden biri olan ER-SA Ankastre Beyaz Eşya mağazasına konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Erol Tuna Beyefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme, verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleri, ürün ve hizmet kalitesi konusunda bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Erol Bey merhabalar.
Merhaba, hoş.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir çalışmanın içinden bize zaman ayırdınız. Değerli bilginiz ve tecrübenizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Öncelikli olarak teşekkür etmek istiyorum. Şimdi işletmemize dair tüm detaylarınızı sevgili izleyicilerimize aktarmaktan keyif duyacağım ama öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Erol Tuna kimdir? Sektörle buluşmanız ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Sektörle buluşmam 2019 yılında başladı. Bugüne kadar sürdürüyoruz. 2020 yılında da ikinci sektör dükkanımızı açtık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Vatandaşımıza hizmet veriyoruz.
Aslen nereliyiz?
Aslen Eskişehirliyim.
Eskişehirlisiniz ama çok uzun yıllar Avrupa'da yaşadınız.
Avrupa'da yaşadım.
Türkiye dönüşünüzle birlikte iki noktada hizmet vererek başarılı bir işletmeyi hem sektöre hem bölgeye kazandırdınız.
Aynen. Evet.
Gönülden kutluyorum. Biraz konumundan bahsetmek istiyorum izleyicilerimizin. Bulunduğumuz yer Hacı Ali Bey Mahallesi, Sakarya Caddesi, 1.
Doğru.
Cadde.
Doğrudur.
Yaklaşık kaç metrekarelik bir alandır burası?
Toplam 150 metrekare toplamı alanı.
150 metrekare bir alan ve sizle birlikte çalışan sayısı toplamda.
Toplam 3 kişi.
3 uzun yıllar bu
Benden beraber 4 kişi.
sektöre hizmet veren profesyonel 4 kişiden oluşan bir kadro ile gelen taleplere cevap veriyorsunuz.
Tabii.
Müşteri portföyünüze baktığımda ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte, bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Yani Eskişehir genelde ağırlık. Yani tabii mahallelere de dahil olmak şartıyla ama Eskişehir dışından gelen öğrencilerimizin onlara da hizmet ediyoruz.
Merkezden sınırlı değil.
Üniversite öğrencilerine falan.
Sunduğumuzu söyleyelim. Şimdi merkezde sınırlı olmayıp Eskişehir'in bütünü zaman zaman çevre il ve ilçelerden gelen taleplere de cevap veriyoruz diyelim. Biraz açalım burada verilen hizmeti. Ne tür ürünlerle hizmet sunmaktasınız gelen konuklarınıza?
Beyaz eşya ağırlık. Yani buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon gibi tabii
Evin gereksinimi olan elektronik aletlerin her çeşidiyle, küçük büyük olmak üzere her çeşidiyle hizmet veriyoruz.
her çeşidi veriyoruz. Küçük o. Ağırlık ama ankastra ağırlığımız.
Ankastre ağırlıklı.
Yani Çetin Taş'ın aynı zamanda bayisiyim ve servisçisiyim. Bizde servis sektörü de var aynı zamanda.
Harika.
Bunu da Salih Bey yapıyor.
Bu da doğal olarak biraz tercih edilme sebeplerinizin başında geliyor ama ben yine sormak istiyorum. Ciddi anlamda sektörün en fazla tercih edilen işletmelerinden birisiniz fakat yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden çok sayıda firma da var. Sizi diğerlerinden ayıran özellik size göre nedir? Niçin insanlar sizi tercih etmeli?
Yani neden tercih etmeleri? Ben yani çünkü fiyatları, cazip fiyatlar veriyorum. Yani çok büyük bir kazanç düşünmüyorum. Vatandaşımıza ucuz, yönlü ürünleri teslim etmek istiyorum yani.
Kaliteyi en ekonomik haliyle sunuyoruz.
Tabii, tabii kalite, tabii kalite tabii.
Bu tercih edilme sebeplerimizin başında geliyor.
Ama genelde kendi Eskişehir ürünümüzü tavsiye ediyoruz. Yani Çetintaş'ın kendi memleketimizin ürünü, marka değeri tabii.
Marka değeri, bölge insanları da buna gerek yedek parça gerek tamir açısından çok kolay ulaşabilecekleri için tercih ediyorlar.
Her konuda ulaşabilmesi için yani tercih ediyorlar.
Peki size nerelerden ve nasıl ulaşabiliyor değerli izleyicilerimiz? Sosyal medya adresleriniz var mı efendim?
Facebook'tan da ulaşabiliyor. Artı normalde Google'dan da ulaşılabiliyor.
Mail adresiniz var. Paylaşabilir miyim izin verirseniz?
Her yerden ulaşılabiliyor yani bize yani vatandaşımız.
İsterseniz değerli izleyicilerimize paylaşayım. Değerli izleyicilerimiz ersa.ankastre@gmail.com mail adresi. Yine sosyal medya sayfalarından firma adıyla ER-SA Ankastre Beyaz Eşya adıyla firmamıza ulaşabilecekler. Verilen hizmetlere dair bütün detay bilgi ve görselleri buradan bulabilecekleri gibi telefon numaralarınızdan da size ulaşabiliyorlar. Size ulaşabilecekleri telefon numarası.
533 391 59 17
Buradan da her türlü randevu, hizmet almak ve hatta danışmak adına 7/24 sizlere ulaşabilecek sevgili izleyicilerimiz.
7/24 ulaşabiliyorlar yani.
Biraz geleceğe dair projenize de değinmek istiyorum. Çok kısa zamanda bir yıl ara sonrası ikinci bir işletme.
Evet.
Gelecek konusunda neler yapmak istiyorsunuz efendim?
Yani daha iyi hizmet sunabilmek, vatandaşımıza, işçilere, elemanlara daha iyi hizmet verebilmek, yani daha iyi fazla işçi alabilmek düşüncesindeyim.
İstihdama faydalı olmak.
İstihdama fayda olmak, yani belki üçüncü dükkan, belki de olmasın, servis bölümü daha iyi ağır açmak yani.
Neden olmasın? Ağırlık olarak yüklenebiliriz. Şimdi kurumsallaşacağız. Daha çok insana hitap edeceğiz. Şube sayımızı arttıracağız. Daha fazla insana özellikle bünyemizde yer vereceğiz. Ama tüm bunları yaparken önceliğimiz kalite ve kaliteden ödün vermemek diyebiliriz.
Tabii.
Biraz evvel sektördeki farkınızı sordum ve bir cümlede özetledik. Bana göre sektörde sizi zirveye çıkartan en önemli etken müşteri memnuniyeti.
Mevsim.
Şu anda da bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde belki ilk günlerden bugüne sizleri tanıyan, tercih eden, aldığı ürün ve hizmet sonrası memnuniyetini dostlarıyla paylaşarak portföyünüzü oluşturan çok sayıda izleyicimiz şu an sizi izliyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Yani şimdiye kadar benden alışveriş yapmış olan müşterilerime teşekkür ederim. Memnuniyetlerinden memnun kaldığım için. Yani o insanlarla hala diyalog halinde olduğum insanlar vardır. Yani daha iyi hizmet vermek için daha iyi müşterilere her zaman için dost edinmek yerindeyimdir yani.
Biz buradan, bundan sonra da bugüne kadar olduğu gibi dostlarımızı burada görmek ve ağırlamaktan mutlaka keyif duyacağız, memnuniyet duyacağız.
Memnunum.
Kaliteyi artırarak onlara hizmet vereceğiz. Kabul edersiniz ki burada verilen hizmetlerin tamamını bu kadar kısa sürede aktarmamız çok mümkün değil. Ama yoğun bir temponun içinden bana zaman ayırdığınız için sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız, bereketiniz bol olsun diyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan izleyicilerimize sizler adına minicik bir davette bulunmak istiyorum.
Amin.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Eskişehir'den, Eskişehir Tepebaşı ve sektörün yıldız firması ER-SA Ankastre Beyaz Eşya'dan seslendiğimizi söylemiştik.
Bölgede bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, ilkeli prensipli dürüst çalışmaları, müşteri memnuniyetleri, ürün ve kendilerini zaten görüp tanıdığınızda aslında çok da fazla söze gerek kalmayan bir işletme olduğu sizler tarafından anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.